Günaydın. Hazır mıyız? Biz tatile çıkıyoruz. Karavanımız burada.
Aha.
Günaydın.
Yani.
Günaydın. Au. Yağmurlu bir sabaha uyandık. Gece biraz üşüdük ama fena değil. Sinek çok yalnız, onu ne yapacağız bilmiyorum.
Baba. Ben yatağa gidiyorum.
Hayır babacığım, geç masaya. Masaya geçer misin babacığım? Kahvaltın bitti mi?
Evet.
Ama karpuz yiyordun en son.
Tamam, da må du gå og vaske hendene di.
Ellerini ıslak mendille sil. Ya da yıka.
Sterk med deg.
Evet, kahvaltıyı yaptık. Bulaşıkları yıkarken suyumuz bitti. <laughs> 40 litrelik galiba su tankı varmış ama abi dün bize anlattığı kadarıyla 20 litre civarı doldurdum dedi. Çocuklar tabii dünden beri sürekli bir şeyler içiyorlar, sürekli tuvalete gidiyorlar sonrasında vesaire vesaire derken kahvaltı bulaşıklarını yıkarken bir baktık ki su yok. Şimdi içilebilir suyla dolduruluyor tabii tank. Ama içilebilir su doldurabileceğimiz bir yer yok burada. Ben sadece şöyle bir şey var yanımızda, bidon. Abi zaten bununla dolduruyormuş şeyleri. Hani uzun hortumla uğraşmamak için. Ben de bunu bu iple bağlayıp sonrasında bununla mutfakta su işimizi hallettik. Gölden biraz su aldım. Şimdi onlar yıkanıyor. Bu sırada bir tuvalete gitmem lazım. Hem de orada su doldurabilme imkanı ve içme suyu doldurabilme imkanı var mı diye bakacağım. Bakalım, temizliğe gelmişler bu tuvaletlere. Bak hemen göstereyim. Terliklerim ıslak olduğu için ördek gibi sesler çıkıyor. Ama şurada bak.
Muhtemelen her gün böyle gelip temizlik yapıyorlar burada. Bu arada dün tabi dikkatle bakmadım. Şurada 3 kapı var. Biri handicap, yani engelli. Erkek, kadın ve engelli imgesi var kapıda. Diğerinde erkek ve kadın var. Bir tanesinde de sadece erkek var. Onu merak ettim. Onu açtım, orada sadece pisuvar var. Diğerinde hem pisuvar var, yani diğerinde normal tuvalet var. Dolayısıyla kadın erkek aynı tuvalete giriyor. Böyle yani bu birçok yerde böyle. Bana ilginç gelmiyor tabii artık ama ilk geldiğim zamanlar kadın erkek aynı tuvalet mi diye ilginç geldiği olmuştu. O yüzden bahsedeyim dedim. Şimdi güzel de yağmur yağıyor. Yola çıkacağız bakalım. Baktığım rota boyunca her yer yağmurlu. Bugün muhtemelen sırf yağmurlu bir sürüş olacak. Tabii işte artık Temmuz ayı neredeyse ama hala yağmur yağıyor. Dışarısı şu an muhtemelen 17-18 derecedir, tam emin değilim. Böyle işte hafif yağmurlu, hafif susuz <laughs> yolculuk devam ediyor. Haydi bakalım.
Nei, se sauene ligger midt på veien.
Saua.
Will it go okay, or?
Saua.
They don't care though.
Kan de gå?
Ja, det
For the legend.
Ja.
Den lukter over veien.
Şimdi Vogo diye bir yere geldik. Bir mola verdik, bir şeyler yedik karavanın içinde. Suyumuz bitti. Benzinliğe sordum. Şurada su hortumu varmış. Oraya gidip su dolduracağız. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Bakalım. Evet, Valdresflye'nin Valdres Dağı, Valdres Tepesi ne derseniz oraya doğru gidiyoruz. Şu an çok az kaldı. 6-7 kilometre sonra dağın tepesine varmış olacağız. Şu gördüğünüz yağmur bulutları böyle devam ediyor. Bu yol, arabaları görüyorsunuzdur muhtemelen. Sonra yukarıya devam edip şu bulutların, sisin, işte hinin, cevvalin içinden geçiyor. Böyle bir yerdeyiz şu an. Bugün biraz yağmurlu hava. Bu birkaç günde böyle devam edecek gibi görünüyor hava durumuna göre. Bakalım, bilmiyoruz. Bizi çok etkileyen bir şey yok ama tabii daha günlük güneşlik olsa daha çok keyfini çıkarırdık. Hala karlar var. Dışarısı şu anda 11-12 derece. Çocuklarla yolculuk yapmak çok kolay değil çünkü bir yerden sonra sıkılıyorlar. İşte iPad'de izleyecekleri şeyler bitmiş oluyor. Bir yerden sonra Ya uykuları geliyor, yaramazlığa başlıyorlar, ya susuyorlar, ya tuvaletleri geliyor vesaire derken biraz maalesef zor oluyor ama yani yıllar geçtiği için artık biraz alıştım. İlk zamanlar çok fazla sıkıntı, stres yapıyordum. Ama artık alıştım. Burada yine her yerde olduğu gibi nerede olduğumuz, buralarda neler yapılabileceği, işte sosyal aktiviteler vesaire. Balık tutmak için günlük şey yapmak isterseniz burada her yerde balık tutamıyorsunuz. Yani denizde tutabiliyorsunuz, herhangi bir şeye ihtiyaç yok ama göllerde balık tutmak için bir sertifika almanız lazım para ödeyerek. Onun dışında sadece belli başlı balık tiplerini o sertifika olmadan avlayabiliyorsunuz. Burada da onun için şu telefon numarasına 2377'ye fiskekort, yani balık tutma, işte balıkçılık kartı yazıp işte ARH 10 yazıp gönderin. 100 krona günlük, 290 krona haftalık, 480 krona sezonluk. Sonra bu neymiş? Bir aile olarak da, bunlar birer kişilik, aile olarak da günlük 150, haftalık 435, aylık yıllık olarak da, yani sezonluk olarak da 720, 2020 fiyatları böyleymiş. Burada eğer balık tutmak isterseniz. Tabi bunun cezası var. Yakalanırsanız ederseniz tam olarak şeyini bilmiyorum ama burada yine her yerde var dediğim gibi bölgede nerede olduğumuz, neredeymişiz şu an? Vogo. Hemen bulalım. Valdres Fli. Şuradayız şu an. Biz buradan devam edeceğiz. Bygdin üzerinden, Beitostølen'den Fagernes. Galiba buradan sonra da şu yoldan Lærdal'a devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yine buradaki aktiviteler vesaire burada yazıyor. Ne diyordum? Balıkçılık. Yani hiçbir şey ödemeden balık tutan var mıdır bilemem ama Norveçliler bu tarz kurallara, şeylere zaten çok dikkat ederler. O yüzden herkes balık tutma sertifikasının parasını verip şeyini alıp ona göre balık tutmaya gidiyor. Tabii yollarda bir sürü araç ve şeyle karşılaşıyoruz. Şöyle bir arabanın etrafını dolanalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Şey var mı? Açık kapalı bir yer var mı? Yollar genellikle dar olduğu için biraz tabii bende de alışkanlık yok. Bu kadar geniş araç ve uzun araç sürmedim daha önce. Şey oluyorum bazen, tedirgin oluyorum. Çünkü karşıdan da biri geliyor vesaire deyince. Neyse bakalım, yağmura doğru devam ediyoruz. Evet, hazır mıyız? Yağmura gidiyoruz.
Niye?
Yağmura.
Gelmek istemiyorum.
Neden?
Gelmek istemiyorum.
İstemiyorsun.
Campingimle gel.
Yoldayız, devam ediyoruz. Lærdal'a yaklaşık 65-70 kilometremiz kaldı. Öye diye bir yerdeyiz şu anda. Böyle görünüyor Öye. Şurada şelaleler vesaire var. Zaten şelalenin olmadığı yer yok. Şurada bir yeni yapılmış kilise var. Burada böyle dağlar dağlar derken burada bir tane stavkirke, yani tahta çıtadan yapılmış çok eski orijinal kiliselerden biri var. Kaç yılında yapıldığı şurada yazıyordur. Hemen gidip bakalım. İçeri girmek vesaire o kadar zamanımız yok. Ayrıca içleri için şeydeki çok daha iyi. Kanalda videosu var. Bakalım ne zaman yapılmış. Byggt sist på 1100-talet eller tidlig på 1200. Yani 1100 veya 1100'ün sonları veya 1200'ün başlarında yapıldığı tahmin ediliyor. Tabi daha sonra yanmış, restorasyon yapılmış vesaire vesaire derken böyle çok müthiş bir yerde duruyor. Böyle bir ovanın ucunda burası da bir göl. Devam ediyor ileriye doğru. Müthiş bir yer. Bakalım, gidiyoruz. Evet, kamp alanından sonra çocuklarla oy! Kaldığımız kamp alanı şurası. Şurada küçük bir park var. Daha önce Yıldıray abiyle Norveç turu yaparken şurada kalmış. Tam şurada kalmıştık. Umumi tuvalet de şurası. Gayet temiz ve kullanışlı olan. Hatta bu kamp alanının şifresini böyle deneme yanılma yoluyla tek seferde camping 123 yazarak bulmuştum. Burada da çocuklar o zaman oynuyordu. Benim de isteğimdi böyle buraya çocuklarımı da getirsem, onlarla birlikte gezsek, görsek diye. Ve şimdi onlarla buradayız. Çadırı kurduk, şey yaptık. Güzelce çadırı diyorum yani şeyin önündeki çadır kısmını. Karavanın önündeki.
Eşim yemek yaparken biz de çocuklarla buraları biraz keşfedelim dedik ve buraya geldik. Böyle bir yer. Lærdal da burası işte. Buraya kocaman bir park yapmışlar. Kiraladığınız bisiklet gibi böyle nasıl diyelim? Flintstones şu bu taş devri çizgi filmi vardı. Oradaki arabalar gibi arabalar var ama yerden ayaklarınla değil sadece pedal yardımıyla yapıyorsun. Onlar için buraya böyle pist yapmışlar küçük. Deniz de burası. Neye yardım edeyim babacığım? Ne yapıyorsun? Bence çıkabilirsin oradan. O ipe tutun. Bak ileride ip var bir tane mavi. Evet. At ayağını öbür taraftan. Evet. Tut ipi. İpi tut. Ama bak bir tanesi kırılmış. Gördün mü? Bak orada bir tane tahta yok. Bak çiviler var. Dikkat et ayaklarının üstüne basma. Arkasına bas. Ha öyle bas. Bir şey olmaz bir tane.
Yardım et.
Hayır babacığım çıkabilirsin oradan. Sen nerelere tırmanıyorsun? Çık babacığım. Çık. Evet bas bir daha. Bas bir daha. Devam et. Evet. Devam et. Evet. Atla içeri.
Leyla!
<laughs> Ne oldu?
Yardım et.
Ama neden sen her yere tırmanıyorsun zaten keçi gibi? Gidebilirsin. Benim yardıma ihtiyacın yok. Yalandan. Bak oradaki mavi ip var. Onu tutacaksın babacığım.
Det tar på den!
Heh. Çık babam. Aferin sana. Aferin sana.
Lilla, bare holde.
İpten tut, ipten tut. Kalk, ipten tut.
Lilla Sanja.
Evet, evet. Aferin sana.
Kom og se.
<laughs> Böyle bir yer. Aslında burada bedava karavanlarınızı park edebileceğiniz yer de var. Şuraya işte bizim kurduğumuz gibi çadır falan kurabiliyorsunuz. Ama biz burada 2 gece kalacağız. Yani yarın hani buradayız. İşte Borgün Kilisesi var buraya. Onu da yine Norveç turunda görmüş olmanız lazım. Ona da çok kısa süre buradan galiba yaklaşık 15 dakika falan. Ondan sonra o çok 1100 yıllık kilise ya da 1100 yılından kalma kilise sanırım. Çok hatırlamıyorum. Hani oraya falan gideceğiz gün içinde. Çocuklarla burada eğleniriz, biraz dinleniriz, biraz etrafı keşfederiz, bir bisiklet süreriz, yürüyüş yaparız vesaire derken 2 gün burada geçer diye düşündük. Bugün 28'i, bugün buradayız, yarın buradayız. 30'unda çıkacağız ve buradan Bergen'e doğru yola koyulacağız. Böyle yani şimdilik eğleniyoruz, bakalım ne olacak günün ilerleyen saatlerinde. <laughs> Nasıl çıktı orada? <laughs>